Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün ne yapıyoruz bugün? yüz dört Steven Gerrard artı Liverpool kadrosuyla oynayacağız. Biliyorsunuz bugün Steven Gerrard geldi ve yine bana çıkmadı. Bana tek de şey çıktı arkadaşlar. Şu Seaman deniz adam mıdır nedir yani Türkçe deniz adam Seaman. Kaleci o çıktı, efsane epik tek attım ona. Artık tepe tepe kullanırım. Neyse, e Esat'a fazla epik olmuş oldu. Her neyse, whatever. Hemen yüz dört Gerrard'ı dinleyeceğiz. Biliyorsunuz bu da bir sağlık adamdır ama son, kariyerin sonunda La Galaxy'ye gitti. Olsun, yine sağlıktır ya.
Senin kollarında başlayan sabahlara, biten gecelere.
Ben bunu sağlıkla sayarım. Yoksa gidecekti adam yani, emekli olmak istemedi. iki bin beş sezonuyla gelmiş yüz dört ama ya. Tam orta saha, uzaktan şut atabilen. Hmm. Özellikle yine bu şekil, farkındalık falan, defansif. Üf. Bayağı defansif olarak gelmiş. Hızlanması da fena değil. Şut gücü de iyi. Dayanıklılık da doksan beş. Tam bir şey yani, orta saha. Güçlendirici olarak defansif gelmiş yine. Bugün dostla deneyeceğiz. Belki göbeğe çekebilirim. Her şey olabilir. <laughs> Dış plesi, mış plesi, kaptanlık. Kaptanlık verelim hemen bunu. Kaptansın değil mi lan sen bakayım? Abi de Xabi Alonso var. Menajerimiz Xabi Alonso lan. Ananı avradını. Tamam tamam, onu da unutmuşuz.
Nasıl bu kadar soğukkanlı Xabi Alonso? Buzdolabı gibi.
Otomatik ayarla. Kaptanı şunu şey yap ya. Gerrard kardeşim, Gerrard. Tamam, roller bu şekil olsun. Hatta bunu da Gerrard kullansın kardeşim. Ayıp ediyorsun ha. Neyse. Biz arkadaşlar yüz dört Steven Gerrard, Xabi Alonso ve Xabi Alonso şeyine bakacağım, merak ettim. Neymiş bunun şeyi? Hızlı kontratak mı olarak mı gelmiş? Oy çok iyi. Hızlı kontratak. yirmi üç yaş veya daha vıdı vıdı vıdı. Ha. Altyapı önem veriyor. Hızlanması artı bir. Güzel. Neyse, Xabi Alonso artı Gerrard artı bir şey artı maçımıza biz geçelim. Hay maça. Ve rakibimiz geliyor arkadaşlar. Biz o sıra su içelim ya. Ramazan bitti. Hop be, videocu su içebiliyorum. Elhamdülillah. Ve rakip de geldi. Gel. Elhamdülillah, Müslüman bir rakibe karşı o, o, şey yapıyorsun. Oynuyorsun. Bak bakayım.
Tamam oğlum, tamam anladık, Müslümansın. Yeter bu kadar.
Gerrard var bir de elinde. Emin üç yüz on. Emin misin maçı kazanabileceğini? Ha? Emin misin beni yenebileceğini? Ha? Bakalım. Ay ya Gerrard yana bakıyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıvaz daha iyi yukarı bakıyor. Bu arada etkinlik moduna girdim arkadaşlar. Sırf şu Liverpool kadrosunu kurabilmek için. Bakalım şu Xabi Alonso'yla ne iş yapacağız ha? Merak ettim. Bu arada hesabı sahibine teşekkür ede- edeyim tekrardan. Berke Can. Benim ismime sonu Can eklemişler. Kardeşim Can. Aa, benim kardeşimin adı Can bu arada arkadaşlar. Berke Can. İsmi de Tadic'in kırık bilmem neyi. Boş verin orasını. Rakibe bakalım. Tamam. Tamam Gerrard bu orta sahayı delip geçer lan. Hayırdır lan? Gel gel şu maça. Bak Gerrard senin içinden geçecek. Tamam mı? Gel lan buraya.
Sadece ölüler görür.
Ve maçımıza geldik. Liverpool versus Manchester City. Hadi saldırın. Gerrard üf, ilk topunu da kesiyor. Gerrard Haaland'a diyor ki sen yokken biz vardık lan burada diyor ve topu kaybediyor. Oğlum Gerrard'ın bir tane, aha. Gerrard. Steven Gerrard. Yükselen şutuna tüküreyim senin. <laughs> Steven Gerrard'ın bir kere şampiyonu kaçırtan bir tane pozisyonu vardı hatırlarsanız.
Büyük hata Steven Gerrard'dan.
Ulan o pozisyon neydi be? Adam o kadar şey yapıyor, oynuyor kaç sene. Bir şampiyonluk alamadan gidiyor derken şuraya oynadım. Nunez bıraktı. Thiago. Bir daha o- lan oynar ya. Gerrard'da oynamak istiyorum. Gerrard çok arkada kalıyor. Gerrard. Ah be Gerrard'ım. Hayır, kontra yemeyelim. Gerrard yine aynı hatayı yaptı. Yok yemedik. Bu sefer yemeyelim. Bu sefer yemeyelim. Uy, bu sefer geri zekalı Arnold. Şöyle Muhammed Salah çıkarttı Robertson. Kontra atak geliyor mu? Şeye basmayı unuttum. Salah. Lan geç Salah işte oradan be. Arnold. Şunu yiyin lan. Lan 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 bak. Yemin ederim oyun verdi de verdi. Verdi de verdi. Olsun. Yok kardeşim. Ben de pes etmek yok. Şöyle ileri. ileri. Gerrard attı Thiago. Thiago Alcantara. Bıraktı. Darwin Nunez. Darwin Nunez. O ne biçim şey ya. Oha. Szoboszlai. İndir. Gerrard. Gerrard. Steven Gerrard. Ya yavşak Rodri. Aha. Aldık. Gerrard. Lan vurdurmuyor Gerrard yavşak ya.
Abi sakin ol. Yavşak!
Şöyle aga güzel bir orta gelir mi? Şöyle açtım ortaya bakayım. Haydi bismillah. Szoboszlai. Abi ne kaleciymiş. Ultra mega corner açan bir Robertson istiyorum sende bak. Ya da şöyle deneyeceğim. Şunu deneyeceğim. Şunu deneyeceğim. Şunu deneyeceğim. Şunu deneyeceğim. Defansı çarptı be. Aga be. Muhammed Salah at Robertson. Bir tane de orta geldi. Darwin Nunez. Ulan istediğim hiçbir şey olmuyor ya. Aha. Şöyle çıkar. Darwin Nunez. Ya Ruben Dias'ını tüküreyim senin. Gerrard hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Foden'dan aldı. Thiago. Şöyle oynadı. Dönen Darwin Nunez saldırısı. Dönen Darwin Nunez saldırısı. Kardeşim Darwin Nunez'i döndürürsen o sana saldırır işte. Vay, gel böyle. Çok iyiyiz. Ne oldu? Gücüne mi gitti dönen Darwin Nunez? Ben kaçtı sandım lan. Hadi daha bu hiçbir şey. Daha hiçbir şey. Sen daha bir şey görmedin. Benim şarj yüzde beş. Sen ne deniyorsun daha bir şey bak. İlk ekranı görmedim.
Hadi görmüyorum hadi.
Şu an orta saha oyna. Gerrard. Gerrard. Oha hocam oha. Kırdı öldürdü beni ya. Aha Gerrard. elli metre ölü yaprak gol. Kardeşim şuradan ekran değiş. Ee, kullanan Steven Gerrard. Hazır mısınız? Şöyle Gerrard. Hadi Gerrard. Gerrard. Ölmedik ama.
Ölmesi kardeşim. Bayılmışım ama.
Robertson hadi bebeğim indirsin. Alcantara bıraktı. Ya adam bir tane orta sahası var. Rodri bizi parçaladı. Szoboszlai bıraktı. Gerrard. Bıra oy tek top oyna eşek. Aha. Şöyle Salah attı. Da e, Nunez alamadı. Hata geldi. Muhammed Salah hatayı affetmiyor. Baby.
Ya. Ne oldu lan, kaçıyor musun?
Bekleme annem, belki hiç gelmez oğlun.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Evet arkadaşlar, rakip maçtan kaçtı. Neyse uzatmadı, biz hemen diğer maça geçelim hemen. Ve rakip geldi. Gel oğlum bak, sen kaçma bari bak. Sen de kaçarsan artık yerim kafayı. Ama sen Gerrard'ı göbeğe koymak istiyorum ya. Gel gel. Sana göbekte Gerrard deneyeceğim. Yine Manchester City. Kardeşim önceki de Manchester City'ydi. Gerrard kaçırdı. Kendin bilirsin. Gerrard şöyle geçsene sen. Tamam güzel. Hatta oynayabiliyorsun, şey oynasın lan bakayım. Ee, O S oynayabiliyor musun? Oo, O S oynayabiliyor. Tamam biz O S deneyelim o zaman. Oh, vay. Çok severim. Rakibe bakalım. Ee, biraz kapalı. Foden G F. Allah Allah. Çok değişik. Neyse fark ederse kalalım. Gel lan. Ve maçı tekrar biz başlıyoruz. Şöyle Darwin Nunez attı. Szoboszlai. Gerrard'a. Gerrard yolla araya. Nunez de gelmedi. Aha. Diaz. Şöyle Gerrard araya kaçıyor. Steven Gerrard. Lan Gerrard topu niye bırakıyorsun? Adam güzel paslaşıyor gibi. Ama fark eder mi? Gel lan. Bas. Bas. Saldırın. Saldırın lan, yemeyin yemeyin. Ha tamam. Yolla yolla yolla. Defans yerleşmeden. Hadi lan hadi. Alisson. Alioğlu. Diaz indirdi Gerrard. Gerrard bıraktı. Nunez. Nunez bırak. Eşek Nunez. Eşek.
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Haydi gel lan. O da ataş etmiş erkeğim benim. Diaz indir lan. Tamam pas ver. Diaz almadı topu lan. Gakpo. Hadi Gakpo. Lan Gakpo yazsana yavşak. Lan tamam Gerrard deneme videosu. Aha Gerrard. Gerrard. Oha oha hocam ya. Şöyle bir daha Gerrard. Bak şunu izle. Şöyle mal ettik. Bir daha mal ettik. Evet tamam, çok güzel mal ettik arkadaşlar. Harikayız. Gerrard'ım ya, ye şunu. Şöyle Diaz. Oha abi ne defansmış bundaki ya. Aha. Geri oyna. Bir de oyna. Gerrard. Steven. Gerrard. Defans. Aha Diaz. Aldı. Gakpo. Senin ayağının kök.
Sen, sen
Lan ne Rodri'ymiş? Aha. Rodri kim lan? Rodri kim? Rodri yok, yokken biz vardık lan buralarda. Bu topraklar bize aitti lan. Bu topraklar bize aitti direğiniz. Aha bir daha aldık. Arnold. Oynadı. Steven Gerrard. Gerrard vur galiba. Aha foul. Çok güzel, çok güzel. Burada ölü yaprak geldi mi? Ya Arnold'cum yürüyüp gider misin? Takımda Gerrard var. Saygı duy. Anasız Gerrard'ı seçemedik ki. Bir daha değiş hocam. Pardon pardon. Tamam. Bu son. Vallahi son. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle. Haydi bismillah. Alan ya. Çarpması goldü. Evet harika pas attık. Şimdi kontrol yemekle meşgulüz. Tamam böyle atak öldü öldü. Evet ölmemiş arkadaşlar. Ayakta dimdik. Mezardan çıktı. Anam avradını. Kanete. Karagümrük'ten geldi.
Şöyle. Konate. Attı ileri. Diaz. Orta sahada. Robertson. Szoboszlai. Attı böyle. Araya kaç lan. Senin atacağın pasın var ya Diaz. Şöyle alan ya, hayır ya. Yemin ederim hak etmedi bak. Bir gram hak etmedi ya. Ben saygı duymuyorum aga. Var mı yani itirazın? Saygı duymuyorum. Bomboş. Hadi. Hadi Gakpo. Senin olsaydın o. Ya hayır ya. Yani bazı insanlar, insanlar yani toplumsal olarak çok gerizekalı düşünüyor. Tık. Gakpo. Robertson. Gördü şurada Gakpo'yu. Gakpo. Hadi indir lan Konate. Arnold. Gerrard. Şu Gerrard araya kaçıyor. Gerrard. Gakpo. Ananı avradın, ananı avradını.
The attendance for this match was
Evet, atak yiyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
fifty.
Biz buradan gol yeriz. Afiyet bal şeker olsun. Adam bizi yatırıp çatır çutur yaptı yani. Hadi. Hadi bir tane daha atak ya. Hadi. Biz de atak ya. Biz de atalım. Gakpo aldı. Gerrard. Gerrard gözünün yağını yiyeyim artık. Omuz yeme ya. Şöyle çıkardım. Evet. Gakpo dön. Foul, tamam, güzel. Çok güzel yer. Çok güzel yer. Çok güzel yer. Bu arada arkadaşlar video her an bitebilir. Yüzde iki şarjım var. <laughs> Evet arkadaşlar, maç bitti arkadaşlar. Ee, göstereceğim bunları da çünkü şarjım yok arkadaşlar. <laughs> Bence Gerrard fena değildi. Yine güzel iş yapar bence. Daha iyi deneyebilirsin. Şu an tam deneyemedim ama ileride deneyeceğim. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Bay bay.